Hakan Ural. TV8'de bu iş sürdürülüyordu sabah programında. Ece Hanım sürdürüyordu. Ece Hanım da kapattı bu dosyayı. Fakat sadece Beyaz TV'de kaldı. Beyaz TV'de Esra Ezmeci'nin her gün programına farklı farklı kişiler katılıyor. Sadece o yapmıyor, yürütmüyor. Artı o da buradaki tartışmaların içerisinde yer alıyor ve o da her gün hemen hemen yayınlar yapıyor. Şimdi Beyaz TV'de Esra Ezmeci'nin programında hemen hemen her gün yeni bir iddia atılıyor ortaya. Bambaşka iddialar atılıyor. Mesela bu odanın içerisinde biz olay yeri incelemeye dikkat çekiyorduk ya. Mesela diyor ki bu kutular nereye gitti? Yani bu sol tarafta kutular var ve bu kutuların nereye gittiğini sorguluyor Esra Ezmeci. Yine Esra Ezmeci'nin programına bir hanımefendi katılmış. Önemli bir şey söylüyor. Bunların hepsi tabii ki de iddia ama sonuç olarak televizyon kanallarında bunlar dillendiriliyor.
Yani cenazeyi nakletmeden bir gün önce ben yanlarındaydım. Biz haber aldığımızda gitmiştik ve odaya da girdim. Kayılacak bir yerde yoktu.
Hanımefendi diyor ki yani bu kaymaya ilişkin, odanın içerisindeki kaymaya ilişkin ben diyor evin içerisine girdim cenazeyi nakletmeden bir gün önce diyor. Ölümden sonra olduğunu söylüyor. Diyor ki içeride bir kayma yoktu. Yani kendisinin kaymadığını söylüyor. Bu da bir başka bir iddia. Yani iki iddia var aslında Esra Ezmeci'de şu anda. Birisi şuradaki kutular. Bu kutuların önemine dikkat çekiyor. Sol taraftaki girişteki, sağ taraftaki de herhalde düzenlendiğini iddia ettikleri oda. Yine burada hanımefendi diyor ki ben odaya girdim diyor. Odada şeyi görmedim diyor. Hani bir kayma durumu olmadığını söyledim. Bu iki iddia Beyaz TV'de dillendiriliyor. Beyaz TV'ye geleceğiz. Şimdi en son ve en saçma yorumu Kobra Murat yaptı. Şimdi Kobra Murat ben cenazede gördüm. En ön saftaydı. Hatta o gün biz video atarken şey demiştik. Yani insanlar kendi cenazeye gelenler Kobra Murat'ı görmek için böyle şey yapıyordu. Birbirine haber veriyordu. Kobra Murat, Kobra Murat burada diye fotoğraflar çekip birbirine atıyorlardı. Hatta videoyu da oradan vermiştik ilk cenaze videosunu. Şimdi Kobra Murat'ın iddiaları da yine Beyaz TV'de. Yani başta değil mi? Bu işi Beyaz TV götürüyor. Şimdi bu iddiaları ben bir dinlendireyim siz beraber bir dinleyelim.
Evinde mutlu, çoluğuyla çocuğuyla eğleniyor. Çocuklarıyla TikTok yapmak istiyor. Lavaboya giriyor. Lavaboda elbisesini giyiyor. Üstünü başını toparlıyor. Lavabodan çıkıyor. Hazır mıyız diyor. Ondan sonra camın açık olduğunu, odanın serin olduğunu hissediyor. Kızlar müziği kısmış, şak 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 camdan aşağıdaki insana şak şak yapıyorlar. Geliyoruz, iniyoruz gibi bir şeyler yapıyorlar. Güllü de ne oluyor lan orada deyip hiddetten odaya giriyor. Bir bakıyor ki cam açık. Kızlar şak şak yapıyor. Aa manyaklara bak falan filan diyor. Bu saatte inilmez ki diyor kızlara.
Açıklaması
6. kattan Güllü yere düşmüş oluyor. Aşağıda Eşref diye birisi var diye düşünüyorum.
Bambaşka bir şeyden bahsediyor. Şimdi hepsine geleceğiz. Fakat Kobra Murat bunu yanlış değilse kendi sosyal medya hesabından paylaşıyor. Beyaz TV'de bunu hemen yayına çağırıyor.
Bak bak. Dur
Yayında Kobra Murat'a bir video izletiyorlar.
Bak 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 bak. Dur orada, gel geriye. Şeref saat var mı? Bak. O şeref lafını alabilir miyiz? Bak belli belirsiz erkek sesi yazıyor bak.
Tamam. Evet. Ama
Devamında da Arto diyor ki işte videolar falan filan. Şimdi burada sorumlu yayıncılık diye bahsettiğimiz şey tamamen bu. Kobra Murat diyor ki ben bu görüntülerin, yani sizin günlerdir aslında yayınladığınız görüntüler üzerine bir kurgu yaptım diyor. Yani oturmuş evinde bir kurgudan bahsediyor. İddiası şu, diyor ki 6. kattan aşağıya doğru Eşref ya da Şeref neyse bunun adı, birisine sesleniyorlar, bir erkeğe. Onunla konuşuyorlar, aşağı inelim falan filan diye bir kurgu yapıyorlar. Bu Gül'ün de bundan haberi olduğunu söylüyor. Yani işte çocukları kendi arasında konuşuyor. Ve bu video deşifresini yaparken de bir, mesela şuna bakar mısınız? Bak, Şeref saatin var mı? Belirsiz erkek sesi, bir sürü şeyi Beyaz TV yapıyor. Kobra Murat'a bunu yorumlatıyorlar. Kobra Murat da olduğu yerden bir dosya yorumlaması yapıyor. Yani bir olayı şimdi dediğini doğru sayarsak Kobra Murat'ın, bu işte kimler sorumlu biliyor musunuz? Bakın Kobra Murat diyor ki evde bir erkek var, aşağıda bekliyor. O zaman biz apartmanı size göstermiştik. Şöyle bitişik nizam iki apartman düşünün ve çok sayıda insan var orada. Eğer aşağıda birisiyle, yani 6. kattan birisiyle konuşmak isterseniz bağırmanız gerekiyor. O zaman bütün komşuları zan altında bırakıyor. Aşağıdaki o kişinin duyulması lazım. Eşref ya da Şeref diye. Bunun mümkün olmadığını oraya gittiğim için söylüyorum. Size bunu hakikaten söyleyebilirim. Böyle bir şey mümkün değil. Yani mümkün değil yani. Aşağı doğru seslendiğiniz herkes duyar. Hatta bizim o videomuzu izleyin. Orada gürültü sesleri geliyor. Biz öğlen gittik mesela. Akşam 3'te bile değil. Bakın akşam 2'de 3'te oldu bu olay. Gece 2'de 3'te birinin aşağı doğru seslendiğini düşünsenize. Birisi mutlaka çıkar der ki aşağıda biri vardı. Şeref diye, Eşref diye bir görgü tanığı size bunu anlatır. Yani o yüzden eğer bu dosyada hani çıkıp mantıklı açıklamalar yapılmazsa ne olur? Hani böyle düşer magazine ve magazinde oturur o ses dökümlerinin üzerine bir şeyler yazar. İşte şeref saatim var mı? Eşref bilmem ne. Bir erkek sesi duyuluyor. Yani siz bunu kendiniz duydunuz. Yani bu yüzden dedim ya, kriminal ve otopsiden gelecek rapor bekleniyordu. Otopsideki rapor geldi. Şimdi neye dönüldü? Dönüldü o ses kaydına. Ses benim için de asıl bizim hani oraya gidişimizdeki en büyük tartışma şuydu. Biz de bu işin bu ses içerideki olaylar ve oradaki konuşmalarda çözüleceğini düşünüyoruz. Eğer oradaki konuşmalar kriminal iyi bir çözümleme yapar, hakikaten net bir şekilde sesleri duyulabilecek seviyeye getirir ve dosyanın içerisine de bunu koyarsa emin olun bu tartışmaların tamamı bitecektir. Tamam bitecektir. Ama yine söylüyorum, bu işi sulandıran şu anda medya, yani magazin medyası bile bu işi sulandırıyor. Bu işte reyting var, biliyorlar ve bu işi buraya doğru yönlendiriyorlar. Bu işi böyle sulandırıyorlar. Gazeteciler de bu işten çekildikleri için saçma sapan bir duruma geldi bu. Yani düşünsenize, hani oturmuş aşağı doğru sesleneceksin. Şeref diye biri var, yok Eşref diye biri var. Yayına çıkaracaksın bunu. Yani bu iddiaları dinlendiren şahsı sanki bir cinayet polisiymiş gibi yayına çağıracaksın, yayına çıkaracaksın. Sonra hiç duyulmayan şeyleri ya da kendinizin duyduğu şeyleri oturacaksınız. Şeref saatim var mı? Yok Eşref saatim var mı? Belirsiz bir erkek sesi gibi şeyler yazacaksınız. Oradaki kurguyu oluşturup ortaya eğer şu anda 100 tane doğru atılıyorsa siz tamamını yok etmiş olursunuz bu tarz yalanlarla. Zaten ailede, yani oğlu da bu Kobra Murat'ın iddiaları üzerine bir suç duyurusunda bulunmuş. En azından yani meslektaşlarımız paylaştı. Bu arada herhalde yalan bilgi alenen yayma suçu olsa gerek. Böyle bir şey yapmışlar, yani ailesi böyle bir şey yapmış. Oğlu herhalde bir suç duyurusunda bulunmuş. Şimdi biz buraya yeniden dönelim. Şimdi asıl tartışma şu. Yani bu aydınlanmayan taraf bu. Yani başından beri aynı şeyi söylüyorum ben. Kesinlikle odaklanılması gereken yerlerden birisi burası. Bu ifadeler, yani ben burada asla ikna